Siz zannediyor musunuz ki bugün Kur'an kurslarında Kur'an öğretiliyor? Kur'an kurslarında sadece ve sadece Kur'an okumak öğretiliyor. Kur'an'ı ezberletmek öğretiliyor. Ama o ezberlediği Kur'an'ın hükmü öğretilmiyor. Televizyonlarda Kur'an okuma yarışması yaptırılır. Ama Kur'an'ın hükümleri açıklanmaz. Kur'an okuma yarışmasında güzel Kur'an okuyanlar alkışlanır. Ama o Kur'an'ın hükümleri söylendiği zaman cezaevine boylarsın. Söyle bakalım Allah'ın birçok ayetini, hükmünü. Kürsülerde söyleyin bakalım, söyleyebiliyor musunuz? Söyletmezler. Size Kur'an okumayı öğretirler. O Kur'an'ı öğrenen, hafız olan gençleri getirin, bir iman kontrolünden geçirin. Vallahi imanın şartlarını doğru dürüst bilmiyorlar. Allah'ın sıfatlarını doğru dürüst bilmiyorlar ve Kur'an'ı da geçim kaynağı yapıyorlar. Öğrendikleri Kur'an'ı dünyalık için alet ediyorlar. Onun karşısında para kazanıyorlar. Halbuki Allah ayetlerimi az bir pahaya satmayın diyor. Peygamber Efendimiz de Kur'an'ı okuyun ama ondan yemeyin diyor. Siz söyleyin bakalım, gidin de bu sesi güzel olan hafızlara bu sizin yaptığınız caiz değildir diye ne diyecekler? Siz zannediyor musunuz ki o Kur'an kurslarında İslam öğretiliyor?